Akademik çalışmalara katılmak isteyen kardeşlerimize hangi alanı seçecek olurlarsa olsunlar, önce mutlaka Kur'an'la bir fabrika ayarlarına girsinler. Yani format atılsın. Bir format atılsın. Anlatabiliyor muyum? Çünkü Kur'an adamı fabrika ayarlarına döndürür. Resetlensinler mi? Anlatabiliyor muyum? İşte ümmileşmek biraz da odur. Formatı Kur'an attığı zaman üstüne ne gelirse ibadete dönüşür. Fizik ibadet olur, kimya ibadet olur, biyoloji ibadet olur, tıp ibadet olur, hukuk ibadet olur, siyasal ibadet olur. Aklınıza gelen her alan ibadet olur. Çünkü artık Allah'ın gör dediği yerden bakmayı öğrenir. Allah'ın gör dediği bir yer var. Kur'an debisi sonsuz bir ırmağa benzer. Hiç şüphesiz hayat çok çeşitli. Kur'ansa ayetleri sınırlı, iki bin, işte altı bin iki yüz otuz altı ayetlik bir kitap. Belli, hacmi belli. Fakat bir formül bin problem çözer. Kur'an'daki formüller sınırlıdır da yalnız bu formüller sınırsız problemi çözme yeteneğine sahiptir. Onun için bu kardeşlerimiz hangi alanı seçiyor olursa olsun fark etmez. Eğer seçtiği alanı, seçtiği alanı ibadete dahil etmek istiyorsa, seçtiği alanı Allah'ın ilgi alanına dahil etmek istiyorsa, seçtiği alanın tamamını Kur'an aydınlatsın istiyorsa, Kur'an'ın ışığı altında yürümek istiyorsa, seçtiği kariyer planlamasını diyelim, kariyer planlamasını, ışığını Kur'an'dan alsın. Işığını Kur'an'dan alırsa, yolunu Kur'an aydınlatırsa sırat-ı müstakimden çıkmaz. Hangi alanda olursa olsun, fizik ibadete dönüşür, kimya ibadete dönüşür, ilgilendiğiniz malzeme ibadete dönüşür. Ve Allah'ın gör dediği yerden bakarsanız Allah'ın gösterdiğini görürsünüz. Onun için hangi alan seçmek değil, hangi alanı seçersen seç, nereden yola çıkmak? Yani terazin ne? Mihenk taşın ne? Işığın kaynağını nereden alıyorsun? Haritanı kimden istedin? Kılavuzun kim?
Pusulanı kim verdi? Bunlar Kur'an versin. Ondan sonra çık yola. Korkma Allah'ın izniyle. Bir adam ki rehberi Kur'an olursa o şaşırır mı? O yamulur mu? O yenilir mi? Dolayısıyla Kur'an'ın ışığında yürü, hangi alanı seçersen mübarek olsun.